Şimdi size sokakta animeleri göstermek istiyorum. Böyle şeyler satıyorlar. Böyle boydan boya bir sürü kız sokakta böyle bir şeyin olması. Harika bir sistem işte. Şimdi metro istasyonundayım. Buradaki sistemi biraz size anlatmak istedim. Var ve buradan hani renklerine göre ayırmışlar isimlerini. Onu bulup satın almanız gerekiyor. Ben de göstermek istiyorum size. Mesela ben kırmızı hatta gitmek istiyorum. Önce İngilizceye tıklıyorsunuz. Sonra istasyonu seçip mesela kırmızı hat Midosuji Line'a gidiyorum ben. Sonra buradan da metro istasyonunun adına Shinsaibaşi'ye gideceğim. Oradan seçiyorum. Gördüm Shinsaibashi 240. 240 ödemem gerekiyor. Şuradan paraları atıyorum. Coin yazmış zaten. Ne kadar kaldığını da gösteriyor. Fazla para atarsanız size geri veriyor. Tamam, şimdi oldu. Bana bir bilet verecek. Böyle şu biletle gidebiliyorsunuz. Kart almanıza gerek yok yani. Bence gayet sistematik, güzel bir metro hattı olmuş. Şimdi buradan da biletimi verdim. Hop, oradan okuttu. Geçebilirsin dedi bana. Bunu da çıkışta geri vereceğim. Bunlardan Osaka'da çok böyle şehir turu yaptırıyorlar bunlarla birlikte. Bu araçların ismini bilmiyorum ama çok tatlı görünüyor sokakta böyle bir şeyin olması. Çok ilginç gerçekten. Böyle tur yapmak isterseniz bayağı bir yapan yerler var. Bulabilirsiniz. Şimdi geçiyorlar. Nerede ilginç şeyler var? Burada onları görebilirsiniz ya. Japonya buranın bu ilginç şeylerin tam hepsini kaplıyor. Mesela şöyle balıklı şeyi neden satarsın ki? Yani çok ilginç değil mi? <laughs> Her köşe başında şaşırabilirsiniz yani. Böyle bir restoranta geldik ve ödemek için kasada kimse yok. Otomatik olarak sen ödüyorsun. Şuradan dil seçeneğini seçiyorsun. Şöyle çek veriyorlar. Buradan barkodu okutup, şuradan barkodu okuttum. Cash diyorum. Mesela 2500 şöyle parayı buraya koyuyoruz.
Şöyle paraları buraya atıyoruz. Saymanıza gerek yok. Kendi sayıyor zaten. Direkt kendiniz olarak halledebiliyorsunuz kasayı. Müthiş bir özellik bence. Ve bu geldiğimiz yer gerçekten çok ucuzdu. Marketten bile ucuzdu yani. Mükemmel. Anime CD'lerin satıldığı yere geldim. Ve çok değişik şeyler var. Şu an gösteremiyorum yakından ama cidden garip <laughs> yani. Ergenler bunlardan alıp evlerinde izliyorlarmış. Abo, felaket bir yer burası. Şimdi size sokakta animeleri göstermek istiyorum. Böyle şeyler satıyorlar.
800 80.
Bu ne?
Ya bu da gel sana anlattım işte. Şimdi seyyar senin bir saatlik manitan oluyor. Bir saat ne anlatırsan onu dinliyor.
He.
Admission 880.
<laughs> I don't understand. I can take this, I can translate. Thank you.
Thank you.
Çok ilginç ya. Böyle sokaklarda böyle kızlar dolaşıyor. İşte kızlar var. <laughs> Cumartesi pazar daha fazla varmış. Şeyler veriyorlar. İşte bak yolda görüyorsunuz. Her yerde var bunlardan. Böyle bir şeyler vermeye çalışıyorlar.
Benim çektiğim lira çek.
<laughs>
Aşağı yukarı 1000 yen.
Şöyle sağda solda hep böyle kızlar var.
Ha, ama ortalama 1000 yen aslında.
Ha yani şey,
250 lira ortalama. Dükkanda yer içi o ayrı senin.
dükkanda insanı çekmek için aslında bu kızlar konulmuş.
Evet, dükkanı doldurmak için.
Aynen.
Bazı yerlerde mesela ilk içkiyi ikram ediyorlar. Yani ilk içecek alkollü olan yer de var.
Aynen.
Bunun bar sistemi de var. Bunlar alkolsüz olan kafeterya usulü.
Şöyle sağdan sola her yerde böyle kıyafetli kızlar var yani.
Alkol de tabii
Seni içeriye doğru çekmeye çalışıyor yani.
yok yani genelde kabul ediyorlar.
Genelde parayla, tabii daha fazla parayla bunu yapıyorlar.
Tabii yok aynı para yani. Günlük bana diyorsun ki bana işte öğleye kadar eşlik et 5000 yen gezelim dolaşalım.
Vay, kızlar çok güzel giyinmişler ama ya. Ben de istiyorum böyle.
Gel gel.
Bayağı uzun, geniş bir sokak ve kızlar burada bekliyor bir şeyler.
Hem otur. Keşke şeyler.
Vallahi bayağı da kız var ha yani. Çok ilginç bir sokak gerçekten.
Çok güzel yani.
Böyle boydan boya bir sürü kız. Çok ilginç ya. <laughs> Yüzlerini kapatıyorlar bak. <laughs>
<laughs> Garsonlar kırbacla geliyor moruk.
Çok ilginç bir sistem ya. Böyle şeyler hazırlıyorlar.
Sazamazlar var. Onların şeyine geçiyor.
Kızları da buraya koyduruyorlar.
Kırbacla geliyorlar.
Bayağı da para ödüyorsun sırf bunu yaptın diye, kızlarla konuştun diye. Çok ilginç bir sistem gerçekten.
Gel.
Ben marketlerde size kahve sistemini göstermedim. Her şeyi kendimiz manuel olarak yapıyoruz. Buraya bardağımızı koyduk. Mesela normal mi latte mi istiyorsunuz? Yani ona göre ödeme yapıyorsunuz zaten. Ben standart istiyorum. Koyu olmasın diyorum mesela. Buraya bastım. Kendi kendine yapıyor. Şimdi en güzel özelliği de şuradan küçük küçük sütler satılıyor. Hani süt tozu değil bu, bildiğin süt var içinde. Buradan istediğim kadar alıp kullanabiliyorum. Bu yönden çok iyi. Sonra buradan kapakları işte kapatıp alıp gidebiliyorsun. Mükemmel bir sistem. Şimdi Japon mutfağının en önemli yemeklerinden birini yemeye gidiyorum. Söylemesi çok zor ama ismi Okonomiyaki. Evet, söyledim valla. Buranın en eski yemeklerinden ve herkes tadının çok güzel olduğunu söylüyor. Burada bayağı meşhur bir yere gidiyoruz. Bayağı sıra beklemem gerekiyormuş. Normalde sıra beklemekten nefret ediyorum. Ama burası ciddi anlamda güzelmiş yani. Beklemeye değer olduğunu söylüyorlar. Bir de hostelime çok yakın zaten. Şu an <laughs> abi bu sesler ne ya? Mekandan karaoke yapıyor abimiz. <laughs> Burada böyle yerler var çok ilginç bir şekilde. Gece buralar bar oluyor genelde. Burada da oturuyorlar. Ve renkli ışıklı yerler var burada. Bu sokağın ismini de yazarım size. Evet, mekan burası. Geldik. Sırayı görüyorsunuz. Böyle çok küçük bir yer. O yüzden herkes beklemek zorunda. Böyle şimdi ben de sıraya gireceğim ve bekleyeceğim. Normalde hiç sevmem böyle bir yemek için beklemeyi ama değer diyorlar, bakalım. Abi ya, bir yemek yiyelim dedik. Bir saat oldu hala bekliyorum ve şöyle oturdum kenara. Zamanın geçmesini bekliyorum. İnsanlar da bayağı bir oturuyor ha, yani insan bekliyorlar falan filan bir şeyler demiyorlar. Şimdi giriş yapacağız.
Yeah, only here. Yeah.
Yeah, I don't like this. Şimdi içine malzemeleri koyuyor ve çalışanları çekmemiz yasak. O yüzden sadece burayı çek. Bu tür malzemeler bir araya gelince nasıl olacak çok merak ediyorum gerçekten. Böyle tüm malzemeleri karıştırdı. Şimdi üstüne bir şey daha ekleyecek. Karıştır, karıştır, karıştır. Bir de böyle karşınızda yapıyor olması gerçekten o da ayrı bir havası var yani böyle. Şimdi son aşamalara geliyoruz. Üstüne yumurta kıracak, peynir koyacak sanırım. O gösterdiğim şeyin adı yakisobaymış bu arada. Şimdi sıra benimkinde. Etli istemiştim. Etli yapıyorlar.
Evet, son aşamaları da yapıldı. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Hareket. En son üstüne böyle bir şey sürüyor. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi sormak istemiyorum ya. Adamlar çalışıyor. Şimdi tadına bakma vakti. Ben çatal istedim. Bunlarla asla yenilmez çünkü. Şöyle ilk şeyimizin tadına bakalım. Güzel. Tadı diğer şey gibi. Yuvarlaklar vardı ya, ismini unuttum, yazarım şimdi. Tadı onun gibi. Ama güzel, gerçekten beğendim. Bu kadar bir şey kaldı ve bitiremedim. Çok güzeldi ama o kadar büyüktü ki yani bayağı bir doymuş hissettim. İçinde çok garip böyle ilginç tatlar vardı. Hatta içinde ananas bile vardı. İlginç bir tat. Çok eski bir gelenek zaten bu. Buranın geleneğinde barda oturup yemek yiyorlar, içiyorlar. Bunu deneyimlemeyi çok istiyordum. Böyle ikisi bir arada çıkmış oldu. Zaten bu yemeğin amacı da hani evde ne varsa yap olduğu için ne bulmuşlarsa koymuşlar içine. Sokak da çok ilginç abi ya. Her şey var. Şuna bakar mısınız? Işıklı mışıklı her yer. Bu sokakların arkasında çok fazla evsiz varmış zamanında. Hatta Osaka'nın en tehlikeli mahalleleriymiş yani burası. Öyle geçiyormuş. Ama zamanında bundan 15 yıl önce mi, 10 yıl önce mi herkesi dağıtmışlar, tüm evsizleri falan. Dükkanlar açmaya başlamışlar buraya. Bayağı bir popüler olmuş artık burası. İnsanlar, turistler falan gelip rahatça kalabiliyor yani, sorun yok şu an. Bak böyle küçük tarzda yerleri var. Genelde kapatıyorlar kapıları. Bak şöyle şeyler var. İlginç ilginç tipler. Burada 480'miş mesela bir bira. Evet, size akşam da buraları göstermek istiyorum demiştim. Şimdi geldim. Hala kalabalık, hala kalabalık. Sabahtan akşama kadar bir yer nasıl böyle bir şey olabilir? Yani bir sokak nasıl böyle olabilir? Cidden aklım gidiyor yani. İnanılmaz. Sabahı ayrı, akşamı ayrı bir farklı. Işıklar da çok güzel. Bayağı bir canlı bir sokak. Gerçekten canlı sokaklara bayılıyorum ya.
Şimdi köprünün o taraftayım. İnanılmaz bir insan kalabalığı var ve Spider-Man var. <laughs> Ulan ne kadar çok insanlar ya burada. Koşan adam var. Vay be, çok ışıklı ve renkli oluyormuş burası akşamları. Daha güzel görünüyor. Ağaçları çok güzel yapmışlar. Aa, bu tarafları ben akşam görmemiştim. Şimdi görmüş olduk hep birlikte.